Sizlere kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Ben Sakarya Jandarma Komutanlığı emrinde görevli trafik komutanıyım. Bugün sizlerle beraber bu araçla seyahat ettik. Amacımız sürücünün, şoförün kural ihlali yapıp yapmadığını tespit etmekti. Kendisini emniyet kemerini düzgün bir şekilde bağlamadığından emniyet kemerinden ceza işlemi uygulayacağız.
Şoförümüz durak haricinde yolcu alıp indirmedi. Seyir halinde cep telefonuyla görüşmedi.
Yolcularımızın hiçbir emniyet kemeri takmadı. Onu gördüm. Yolcu koltuklarında da emniyet kemeri var. Bu niye var? Bu sizin için var. Sizin can güvenliğiniz için var.
Sorumlu vatandaşlar olarak trafik kural ihlalleriyle yolcu olarak vesaire bulunduğunuz zaman, karşılaştığınız zaman sizlerin de 112 vasıtasıyla telefonla bizleri bilgilendirmeniz, bunu sizden istiyoruz. Sizlere teşekkür ederim. Hayırlı yolculuklar, iyi akşamlar.
Denetimlerimiz bu şekilde devam edecek. Hayırlı yolculuklar, selametle gidiniz.
Bundan sonra lütfen emniyet kemerlerimizi takalım. Amacımız sizin can ve mal güvenliğiniz. Biz sizin için varız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bundan sonra da lütfen takalım. Kurallara uyalım. Teşekkür ediyorum. İyi yolculuklar.